Karın kaslar, karın kaslar.
Selam arkadaşlar.
Açın izleyelim hocam.
Karın kas istersiniz ha?
Aynen yayından açmışsın zaten.
Ağaçla büyümez bunlar dostum.
Çok güzel, çok iyi.
Al çantanı ve de çık salona.
Demek karın kas istersiniz ha?
Ağaçla büyümez bunlar
Fucking o ne kadar küçüğüydü fucking Furkan orada ha? Ne kadar çocucuktu bro, resmen süt, süt, süt çocuğuydu.
dostum.
Çok güzel, çok iyi.
<laughs>
Al çantanı ve de çık salona. Motivasyon sensin, dergilerde arama. Aynaya bak, rakibindir yansıma. Al çantanı ve de çık salona. Kaybedecek vakit yok, protein olsun dalgam. Biraz gaz ve ağırlıkla aşk yaşayacaksın. Her sabah bu anı bekleyeceksin. Yükleri on on ekleyeceksin. Dumbbellları havada sektireceksin. Setleri savaşır gibi bitireceksin. En sevdiğin kas gününü iple çekeceksin. Ama o gün gelene kadar gerekirse ip çekeceksin. Salonda sağdan sola eseceksin. Yapamazsın diyene anında güleceksin. Bugün enerjimi topladım, cime gideceğim. Maşeti gibi ortalığı kesip biçeceğim.
Ama salon nasıl bir şeydir? Evlilik gibi bir şeydir. Bazen karının suratını bile istemem göresin. Ama içindeki her zaman seven kendini. Bazen konuşmak bile istemiyorsun kendinle.
Hocam bayağı küçükmüş o zaman.
Ya. Halen daha küçüktü bro.
Karın kas istersiniz ha?
<laughs>
Ağaçla büyümez bunlar dostum.
<laughs>
Çok güzel, çok iyi.
Al çantanı ve de çık salona.
Demek karın kas istersiniz ha?
Ama şimdi daha yapılıdır.
Ağaçla büyümez bunlar dostum.
Çok güzel, çok iyi.
Daha çok kası var.
Ya, ol, e, olgunlaştı.
Al çantanı ve de çık salona.
Aynen öyle hocam.
Demek karın kas istersiniz ha?
Ağaçla büyümez bunlar dostum.
Çok güzel, çok iyi.
Al çantanı ve de çık salona.
Hocam ya, karın kasları nasıl yapabilirim? Karın kasları, karın kasları.
Alır kabloyu, alır makarayı, alır onu, alır bunu, alır ipi, sanki namaz kılar gibi, namaz kılar, af diler, şey diler yani.
Ben de yapsam ben de öyle olurum. Na, na, öyle olurum.
Ya işte böyle.